Almanya'da kurulacak yeni koalisyon hükümetinin dış siyaset ve ekonomi politikaları için belirleyeceği yeni yol haritası Türkiye açısından büyük önem taşıyor. Özellikle de Türkiye'nin ticari ilişkileri açısından.
Türkiye'nin en büyük ticaret partneri Almanya. En fazla ihracat yaptığımız ülke, en fazla e, Avrupa'da yatırım yaptığımız ülke. E, Türkiye'ye en fazla yatırım yapan ülkeler arasında da Almanya yer alıyor. E, Almanya'nın çok önemli firmaları Türkiye'de yatırımcı ve istihdam sağlıyor. Çok uzun yıllardır. Siemens, Bosch bunların arasında. E, tabii ki ekonomik ilişkilerimiz e, ve e, bilimsel e, işbirliğimiz gelişiyor. Bu anlamda e, sanayinin farklı sektörlerinde en e, önemli e, çözüm ortağımız, ticaret partnerimiz ve yatırım yaptığımız ve yatırım aldığımız en önemli Avrupa Birliği üyesi ülke.
Siyasi ve ekonomik ilişkilerin iç içe olduğu iki ülke ilişkilerinde on altı yıllık Merkel dönemi sonrası nasıl bir Ankara politikası izleneceği merak konusu. Üçok'a göre Merkel'sız bir Almanya muhakkak farklı olacak. Üçok, Merkel'ın hem ikili ilişkilerde hem de A B içerisindeki entegrasyon konularındaki etkisine dikkat çekiyor. Ancak yine de Almanya'nın değişmeyecek devlet politikaları olduğunu söyleyen Üçok, koalisyon hükümetinde bakanlıkların da hangi partilerde olacağının önemli olacağı görüşünde.
Merkel sonrasında Almanya'sının belki bir müddet e, içe e, kapalı, kapanabileceğini ben açıkçası öngörüyorum. Hükümet e, kurulma süreci, hükümeti tanıma, e, devleti sonuçta on altı sene sonra farklı bir şekilde e, yönetme. Ama Türkiye ile ilişkilerde e, uzun vadeli e, politikaların devam edeceği, e, Türkiye'nin e, Avrupa Birliği'nin yanında yamacında e, olmasını Almanya'nın istediği ve bir şekilde ilişkilerin kopmamasına yönelik e, politikasını devam ettireceği e, düşüncesindeyim.
Almanya ile Türkiye son on yılda büyük siyasi krizlerden geçti. İplerin kopmamasının en önemli nedenlerinden birinin ekonomik işbirliği olduğu tahmin ediliyor.
Wir haben über die humanitäre Situation im Raum Idlib gesprochen und ähm, ich werde schauen, wie wir die Türkei unterstützen können, wenn es darum geht, Menschen, die heute auf syrischem
Üçok'a göre Alman ekonomi dünyasının büyük katkısı oldu. Ancak iplerin kopmamasını sadece ekonomiye indirgemek haksızlık.
Gerekiyor.
Gebiet äh,
Aksi takdirde e, Avrupa Birliği'nin daha çevre ülkeleri e, sanayi açısından e, küresel tedarik zincirinde e, Avrupa Birliği ile ilgili e, küresel tedarik zincirinde öne çıkabilirler. E, Avrupa Birliği'nin doğu blokundaki, doğu tarafındaki, e, kanadındaki üyeler zaten son dönemde e, Türkiye'den daha fazla bu alanda yatırım çekmekteyken e, Türkiye bu konuda geç kalırsa e, küresel tedarik zincirinde Romanya gibi, Polonya gibi ülkeler daha da fazla ön plana çıkabilir.
Almanya'daki seçimlerde iklim ve çevre politikaları en önemli gündem maddelerinden birini oluşturuyor ve Avrupa Birliği ekonomisi A B Yeşil Mutabakatı nedeniyle bir dönüşüm içerisinde. Üçok'a göre Türkiye'nin yanı başında yeni bir ekonomik saha oluşuyor. Türkiye'nin en fazla ticaret yaptığı alanın Avrupa Birliği olduğuna dikkat çeken TÜSİAD Berlin Direktörü, Türkiye'nin A B'ye uyumlu sanayi stratejisi oluşturmak zorunda olduğunu vurguluyor.
Türkiye Avrupa Birliği için, Avrupa için ekonominin de dışında çok önemli e, bir ülkedir e, stratejik anlamda. E, bu anlamda e, tabii ki Almanya bildiğiniz üzere son krizlerde her zaman e, ortamı sakinleştiren, arabuluculuk yapan e, ve e, iplerin kopmamasını sağlayan ülke oldu. E, ekonomik anlamda belki bunun bir e, şeyi vardır, katkısı, ama diğer alanları da unutmamak gerekir. Türkiye ile Almanya e, çok uzun yıllara dayanan bir e, ittifak ve ikili ilişkilerde e, yakın çalışma e, ortağıdır. E, bu anlamda bunu da göz ardı etmemek gerekir.
TÜSİAD Berlin Başkanı Üçok, Avrupa Birliği'nin sıfır emisyon gibi hedeflerle sanayide bir dönüşüme gittiğini belirtiyor ve Türkiye'nin de bu dönüşüme girecek yeşil hedefler belirlemesi gerektiğini söylüyor.